Ulu önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün benim kentimdir dediği Yalova'da en iyi yaptığımız işi yapacağız. Yemek yiyeceğiz. Haydi Yalova'da keyifli, zevkli, bol muhabbetli ve en önemlisi lezzetli bir tur başlıyor. Başlıyor. Yalova'nın sembollerinden biri Basrioğlu piliç çevirmeyle başlıyoruz. Kime sorsanız gösterir, kime sorsanız tarif eder. Çünkü buranın en eski işletmelerinden biri. Hadi girelim, nefis bir piliç çevirme yiyelim. İyi piliç çevirme çok hasretini çektiğim şey ama kömür ateşinde olacak. Şöyle nar gibi kızaracak. Bambaşka bir lezzet bu.
Sanırım ben patates yiyeceğim.
Patates söylemeye gerek yok, bu üç kişilik abi. Patatese sana torpilli yapmışlar demesinler sonra. Belirtelim abi. Siz burada bir tabak görüyorsunuz ama burada bir kişi var, orada bir kişi var. üç kişilik, o yüzden de üç kişilik patates, salata da üç kişi yani.
Üç kişi için de gayet bol bir patates.
Güzel abi. Yabancıların var ya işte steak and fries. Al sana çevirme ve patates.
Yani chicken and fries bu.
Özlemişim. Yalova videosu yapmaya karar verdiğimiz andan beri beni en çok heyecanlandıran şey bu. Böyle yarım iki yüz elli lira abi. Nasıl fiyat?
İyi.
Bu da tavuğun baharatı. Ben böyle üzerine dökmeyi çok sevmiyorum. Yanına bolca böyle yapacaksın. Ondan sonra üzerine döküyorsun. Mesela bu parçayı aldın ya, al baharatı gelecek. Buraya baharat kalmayacak.
<laughs> Kocaman şey koymuşlar.
Her seferinde baharat mı ekleyeceğim?
Bura ben çocukken daha çok piliç çevirmeci vardı Türkiye'de. Bir böyle şehri kaybetti nedense.
Ben de onu anlamıyorum abi. Mesela tavuk tüketimi arttı. Ama piliç çevirme tüketimi azaldı.
Evet, piliç
Nasıl oldu? Piliç çevirmeciler de ortadan kayboldu.
geri gelsinler.
Özellikle böyle kömürde yapanları geri gelsin.
Of. O patates çok iyi ya. Neden bu kadar iyi olduğunu... Bu şey değil mi? Taze patates yani.
Taze patates ama nasıl böyle kararmadan falan pişirilmiş ya?
Evet, hazır patates gibi ama taze patates. Çok iyi. Tat da çok iyi.
Patatesin yanına bir de ketçap açayım. Batırırız, güzel olur. Mayonez de açayım. Bunları da genelde açamam ama bunlar kolay açılıyor.
Vallahi tak tak aç.
Vallahi Tukaş'a helal olsun. Reklam falan değil ama burayı açılma kısmını çok iyi yapmışlar.
Yağlı elle.
Ben normalde pet şişenin kapağını bile ilk açışta açamıyorum.
Of. En güzel yeri bence.
Burası da Yalova'nın en eski yerlerinden biri. bin dokuz yüz altmış sekiz.
İstanbul'ken yani. Ne oldu?
Bir an Yalova'nın İstanbul'a bağlı olduğunu unuttum. Ne diyorsun dedim, İstanbul'la ne alakası var diyecektim. Kaçta bağlandı?
O kadar bilgiye nereden halis olabilirim ya?
Bence İnce döneminde bağlanmadı mı?
Kim İnce ya?
Ya İnce döneminde der, İnce hayattayken bağlandı bence.
İnce kim oğlum?
İnce, İnce, Yasemin İnce olacak hali yok, Muharrem İnce.
Ben doğduğumda bile İstanbul'a bağlıymış.
Allah Allah.
Yalova önce İstanbul'a bağlıymış, sonra Kocaeli'ye bağlamışlar.
Kaçta?
Onu bilmiyorum şu an.
on dakikadır bakıyorsun ona. Bir gün milyonere katılırsam Joker hakkıma, telefon Joker hakkıma seni yazmayayım.
Ben
Bu yavaşlıkta sürede o sen klavyede girene kadar eleniriz.
bin dokuz yüz yirmi dokuzda İstanbul'a bağlı bir ilçe olmuş kardeş.
Tamam.
otuzlu yıllarda Kocaeli iline bağlanmış. bin dokuz yüz doksan beşte de Tansu Çiller'in kararıyla il olmuş.
Aa, Çiller deyince de meşhur Konuşmasını yad edelim yine.
Pıttık mı? Pıttık mı?
<laughs> Ablanız kurban olsun.
Bence en güzel halüsinasyon.
Bence pıttık.
Adını bile söyleyemediğimiz bu hastalık.
Neyse, siyasette mizah olan o güzel günleri yad ettik. Devam edelim abi. Çok da...
Yalova kaymakamını kızdırmayalım şimdi başımızı. Of. Birden bir yerliyken başka bir yerli olmak nasıl bir duygu acaba ya?
Mesela onlar kimliği de mi değiştirdi? Mesela doğum yeri yazıyor ya. Kütük orasıydı, bu Yalova'ya mı taşındı? O da ilginç.
Ya Kütük'te genelde ilçe yazıyor. Doğum yerinde de ilçe yazıyor aslına bakarsan.
Tamam. Doğru.
Ama yani mesela yirmi sene Kocaeli'liyim dedin mesela. Birden Yalovalı olman gerekiyor. <laughs> Tavuk yemek çok keyifli bir şey ya. Dünyanın... Biraz yaklaşabilir miyim?
Çok çirkin gözükmüyorsam yaklaş. Hadi abi tavuğumuzu bitirdik artık. Yapma şeyi kaldı. Onu da çok izleyenlerimize göstermeyelim. Gayet keyifliydi. Patates özellikle çok güzel abi. Gelirseniz bence mutlaka yanına söyleyin.
Çok iyi gözüküyor ya.
Ah şunu unutmayalım.
Ha?
Ustam bugün iç pilav yapmış. Bunu da mutlaka göster dedi. O kadar saat uğraştım bunu pişirmeye. Badem de koydum. Fıstık da koydum içine de.
Bademlere bak.
Ben pilavımı yiyip tavuğu yapayım. Ondan sonra sıradaki mekanda ikinci durakta görüşürüz. İstanbul-Bursa yolu üzerinde Sepetçioğlu'na geldik. Burada bin dokuz yüz seksen yediden beri kuyu kebabı yapıyorlar. Ünlülerin de uğrak noktasıdır. Hadi gidelim o kuyu kebabının tadına bakalım. O az önce gördüğünüz kuyu vardı ya, onun gerdan etinden bir gerdan çorbası yapıyorlar. İri taneli, bol etli, çok nefis bir çorba.
Yapma ya.
Al bunu da sana ayırdım, sen devam et.
Sağ ol ya. Ekmeğim de var.
Banar banar yersin çünkü bunlardan sana kalmayabilir. <laughs> Şimdi kuyudan çıkarken de gördüğünüz bir kol var, bir de gerdan var. Porsiyon istediğinizde ikisini de karıştırabiliyorlar ama isterseniz ayrı ayrı da söyleyebiliyorsunuz. Burada bir porsiyon gerdan söyledim, ben ikisini ayrı ayrı yaptım. Burada da bir porsiyon kuzu kolum var. İkisinin de porsiyonu yüz elli gram pişmiş olarak tartılıyor ve tabağınıza geliyor. Patates, pilav bırakıyorlar. Yani bu tamamen bir porsiyon söylediğinizde gelen. Yanında zeytini ve kendi yaptıkları ezmesiyle birlikte geliyor. Fiyatı da altı yüz lira.
İyi, fena değil.
Hayır, sana fiyat beğendirebildik sonunda.
Bana biraz havalı ya, normal geldi. Kuyudan muyudan çıktığını gördüm falan.
O gördüğün şey havalı değil abi, emek o. O kuyuda kaç saat pişiyor biliyor musun? Ve o senin gördüğün gibi oraya eti salıyorsun, kendi kendine pişiyor, gelen bir şey değil yani. O da bir ustalık.
Tamam oğlum, ben kimsenin ustalığına havalı değil mi?
Abi havalı diye bir tabir edemezsin kuyu kebabı yapan ustanın işini.
Ben niye burada ustalara düşman etmeye çalışıyorsun ki? İş havalı. Şeyden daha havalı değil mi? Şimdi attım fırına. Ondan daha havalı.
Bak yine Konyalılara sallıyorsun, yapma abi.
Ne Konya'sı oğlum?
O fırına attığın Konya fırın kebabı işte.
Tamam, ondan biraz daha havalı. Et nasıl abi?
En güzel yeri de şu çıtır yeri abi.
Gofret. Kardeşim valla biraz gerdandan tadabilirsin. İzleyicilerimiz onun da tadını merak ediyor olabilir yani.
Bana göre gerdan bundan bir gömlek üstündür abi.
Yapma ya.
Çünkü gerdan çok daha yağlı ya.
Ama gerdan daha ucuz değil mi kasapta?
Ucuz ama kuyuda piştim, o fazla yağı aşağıya damlıyor. Yağıyla daha da güzel pişiyor. Bak zaten bak boşa anlatıyorum ben ya.
Gö- görüntüsü de daha iyi ha.
Ben boşa anlatıyorum abi. Bak.
Bunu...
Bak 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 bak.
Of.
Ben boşa anlatıyorum abi.
Of.
Oo. Az da tuz. Kartol hazır. Çok sıcak ama.
Senin zaten ısı eşiğin düştü biraz bu aralar.
Havalardan olabilir. Abi bu da çevirme gibi biraz performans yemeği. Kuyudan ilk çıktığı anki lezzeti bambaşka. on bir buçuk on iki arası ilk ürünler çıkıyor. O saatlerde gelirseniz nefis bir kuyu kebabı çıkıyor. Tabii ki sadece günde bir kere değil. Devamlı ediyorlar onlar pişirmeyi.
Şu an saat kaç?
on iki.
<laughs> Bravo, tebrik ederim.
Ben saatinde geldim abi. Gelmeden aradım. Kaçta çıkıyor kuyu kebabı dediler. on iki dediler. Çevirme de öyle abi. Beklemeyecek. Çıkacak, pişecek, tık alacaksın, yiyeceksin.
Tık. Sen direkt üstünden dişle bir dahakine.
Bekledikçe abi biraz kuruma yapıyor tabii.
Fiyatları ver. Verdin altı yüz milyon dedin. Yerimiz İstanbul Bursa yolu ortasında.
Yalova'dan çıkar çıkmaz hemen sağda. Yalova bitti tabelasını gördüğünüzde sağda kalacak. Hadi biz sıradaki mekana geçelim, devam edelim abi. Güzelce yedik, şimdi tatlı zamanı. Yalova'dan başka hiçbir yerde bulamayacağınız bir lezzete getirdim size. Yalova sütlüsü, buranın da tescilli patentli bir tatlısı. Haydi girip o sütlü hafif tatlıdan bol bol yiyelim. Hazır mıyız?
Yüzünün daha da gülümser olmasından biz hazır olduğumuzu anlıyoruz.
İşte günlerdir tatlı yemeyince ben kendimi buraya saklamıştım. Yalova'nın ilk tescilli lezzeti. Yalova'ya özgü ilk lezzet yani. Yalova sütlüsü. Önce bir atayım şuna, bir ferahlayayım. İçim soğusun şöyle.
Gerçekten surattaki ifade başka ya.
Tatlı yiyince zaten değişiyor. <laughs> Güzel tatlı yiyince daha da değişiyor. O zaman abi tatlımızı anlatmaya başlayalım.
<laughs> Anlat.
Yalova sütlüsü. Hani şairler der ya, bir gece ilham geldi yazdım. Bu öyle bir tatlı değil abi.
Nasıl yani?
Ustaya ilham gelmiş, gireyim şöyle bir tatlı yapayım diye çıkmış bir tatlı değil.
Ha.
Tamamen Yalova'ya özgü bir lezzet olsun diye mutfağa girilmiş ve yapılmış bir tatlı. Üzerinde uzunca süre harcanmış. Hikayesi de şöyle. Yalova biliyorsun İstanbul'un tüm mandıra ihtiyacını karşılayan bir yer. Yani o İstanbul'un sütler hep buradan gidermiş.
Balıkesir kuzusu gibi Yalova sütü yani.
Aynen öyle abi. E, Yalova bu kadar sütle, mandırayla ünlenince önce tatlının sütlü olacağına karar verilmiş. Sonra Yalova kadar sade, duru bir tatlı yapalım demişler.
Allah Allah.
Girmişler mutfağa abi, ortaya bu çıkmış.
Yeşili de olmaz demişler. Yeşil yeşil Yalova.
Yalova gerçekten yeşil.
Evet yeşil.
Küçük bir Karadeniz. Çok güzel yaylaları falan da var.
Sen seviyorsun bu ürünü ama ben iki bin yirmide falan izlerdim senden bunu yani.
Ben de pandemi dönemi tanışmıştım abi. O günden beri gerçekten severek yediğim bir ürün. Zaten işletme sahibi de çok sevdiğim bir abim. Sağ olsun bugün Yalova'da da rehberliğimizi yapıyor. Onun sayesinde güzel yerlere gidiyoruz. Ayrıca onun için de teşekkür edelim. Tabii ki bu güzel ürün için de kendisine teşekkür ederim abi.
Bir tane attım az önce. Soğuk baklavayı bozar.
Ve gerçekten hem kompleks bir tatlı hem de yediğinde çok sade, duru bir tadı var abi. O yüzden de çözülemiyor. Benzeri yapılamıyor. Yani çok deneniyor ama böyle olmuyor.
Allah Allah. Öyle bir durumu var yani. Yerinde yiyeceksin.
Yerinden başka yiyemezsin çünkü benzeri dahi yapılamıyor abi.
Bu tatlıcının adı hep Yalova sütlüsü müymüş?
Abi zaten baklavacılardı. Meslek o. Yalova sütlüsünde yaptıktan sonra dükkana da adını vermişler. Öyle de devam ediyor. Yalova'nın sadece yemek olarak değil en meşhur şeyi olabilir.
Yalova'nın köftesi yok mesela o zaman. Tescilli bir ürünü buysa.
Daha sonra tescillenmiş başka lezzet olabilir. Aronya falan da tescillendi ama aronya bitki böyle Frank üzümünün moru gibi.
Aronya ne kardeşim? Bitki mi? Hmm.
Yani büyük üzümlerde küçük küçük üzümler.
Meyve değil ama yani. Meyve mi?
Bence meyve kategorisine giriyordur ama inanılmaz şifalı.
Olabilir.
Ben geçen sene Aronya Festivali'ne gelmiştim abi, orada tatmıştım.
Say. Say nelere iyi geliyor.
Kansızlığa birebir.
Şekere, ülsere.
Ha şekere gerçekten var ama. <laughs> Burada da Aronya'nın suyunu yapıyorlar. Bugün kalmamış. Gelirseniz mutlaka için ama. Gerçekten şifalı ve lezzetli bir şey. Bu arada tatlımız bitmiş ya.
Ben ne yiyeceğim oğlum?
Söyleriz söyleriz. Ben de daha doymadım.
<laughs> Sütünü bırakıyor musun tabakta?
Ekran kapandıktan sonra içeyim. Bak hep ekran önüne atıyorum ben, ondan sonra ben böyle pislik yapıyormuşum gibi yapıyorum.
Hiç, sade gibi içsene onu.
Yalova sütlüsü böyle abi. Kilosu yedi yüz yetmiş lira. Yalova'ya geldiğinizde karayoluyla giriyorsanız şuraya otopark arabayı bırakıp ilk yemeniz gereken şey. Vapurla geldiyseniz de tık yürüyüp buraya gelip bunu yemeniz lazım.
Paketi de vakumluyorlar. Bana bir iki kilo şey yaparsın artık. Gördün mü yani?
Göz...
Götürmesi kolay olur.
Sen akşam evde yersin. Burada yemeyeceğim.
<laughs> Yok yemeyeceğim.
Burada
Bu zaman, o zaman yemeyeceğim.
Peki abi. Yalova sütlüsü tamam. Koyduk kenara. Ürünümüz çok.
<laughs>
Şuradan devam edelim. Önce bir limonatamdan yudum alayım.
Abi burada da Yalova sütlüsüne özgü bir köy baklavası var.
Ha, Yal
Tam, tam tahıllı bu ve ata tohumdan yapılıyor.
Yalova sütlüsü formunda anladığım kadarıyla değil mi?
Bahsetmeme de gerek yok. Bol ceviz abi.
Abi çok böyle bir köy baklavası görmedim.
Ben bunu da daha önce yediğim için inanılmaz hafif bir tatlı.
Şerbet az gözüküyor.
Şırıl şırıl akan bir şerbeti yok ama çok dengeli, o ıslaklığını da koruyor abi baklava. Lezzeti de çok değişik.
Bu ne ya? Kara elmas mı o? Ne o?
Abi bu da çikolatalı baklavası ama bak kakao tozuyla falan yapılmış değil. Çikolatanın kendisinden yapılmış.
Bit, bitter bir çikolata sana.
Yok fil dişi yani, bitter mi diyorsun? Tabii ki de.
Sen hani cevizli baklava sevmiyordun?
Burada yiyince fikrim değişti.
<laughs>
Buna sen devam edebilirsin. Bu çok benlik değil. Yani çikolatalı seviyorsanız deneyebilirsiniz ama senlik senlik o, tam senlik.
Senlik olmayan niye benlik oluyor?
Ben bunun bir dilimini onun dört dilimine değişmem abi. Bu tamamen zevk meselesi.
<laughs> Ver bir çatal.
Al. Tamam ısır.
Isırayım.
Bu gerçekten çok özel bir baklava.
Oo.
Tatlının arasına ben de bir tuzlu alayım abi. Bu da az önce bahsettiğimiz aronya var ya bak. Aronyaları burada. Şurada olanlar. Yaban mersini gibi.
Hmm.
Çörek otu, susam var. Sütle yoğruluyor aynı kahke gibi.
Baklava çok iyi Buğra ya.
Tam tahıllı inanılmaz. Bak Yalova sütlüsüyle tam tahıllı için buraya sadece ikisini denemeye geliyor.
Turistik gelinir. Buna da Yalova süssüzü deyip bir tescil alınamaz mıymış ya?
Olabilir. Bunun en güzel yanı bozulmuyor abi. At arabaya iki ay dayanıyor. Hatta durdukça güzelleşiyormuş. Böyle daha da kuruyormuş. Daha çıtır çıtır oluyormuş.
Şekerin düştü tık böyle at diyorsun yani. Çok neşeleniyorsun tatlı çekerken ya.
Programlara birer tane tatlıcı mutlaka yaz diyorum. Bak kaç bölümdür bir tane tatlıcı gezmeden bitiriyoruz.
Bir sırf tatlı yapsak mı ya?
Bence yapalım abi. Bursalı tatlılar yapalım.
Hadi yapalım.
Antep'e gidelim. Antep baklavacılarını deneyelim.
Ama kışa doğru yapsak sıcak şimdi.
İzmir'e gidelim. Bir şambaliciler yapalım.
Allah Allah.
Kazandibiciler yapalım.
Of, kazandibi benim en sevdiğim tatlı biliyor musun?
Yoksa kanalın adını Buğra Karaman ve Tatlıcılar yapıp mecburen tatlıcı gezdirmeye çalışacağım artık yani.
<laughs> Bitti mi Yalova?
Yalova bitmedi abi, devam ediyoruz.
Yeter.
Daha yeni başladık. Abi iki dilim daha Yalova sütlüsü alabilir miyiz? Tamam söyledim, geliyor.
Adamsın. Görüşürüz.
Abi iptal, yanlış söyledim.
<laughs> Hadi bay bay.
<laughs> Şimdi kiloyla kahvaltı yapacağız. Alacağız tabağımızı, istediğimizi koyacağız, koyacağız. En son tartıp ona göre fiyatını ödeyeceğiz. Rami Üstel Caddesi'nde Altınhamur'dayız. Hadi gidelim tabağımızı yapalım. Bakalım kaç para gelecek.
Hedefim iki yüz elli üç yüz lira arası bir tabak yapmak. Ona göre oynayacağız şimdi. İşte önce tabağımı alıyorum. Buradan servisimi koyuyorum.
O zaman yükte hafif, pahada ağır şeyler al.
Öyle yapacağım. Özgül ağırlığı düşük şeylere yöneleceğim. Ama bir dolma koyalım bence. Patlıcan mı domates mi daha hafiftir?
Patlıcan bence. Yok be, domatesin kabuğu ne ki değil mi?
Bence domates. Ama şimdi daha çok pirinç olacak bunda ve o yüzden bence patlıcan. Bence domatesin içinde daha çok pirinç vardır, o yüzden bu daha hafiftir abi. Ne koyalım? Peynirlerden sepet, çörek otlu, köy peyniri, dil peyniri, ezine, örgü. Bence de burada kaşarımsılardan gitmemiz lazım. Şöyle bir kaşarla biraz kendimize meze yapalım. Yoğurtlu biber var, yoğurtlu kapya, girit, Rus salatası var. Şurada kapya var abi.
Ben orada illa alacaksan şu şeyi al ya.
Hadi yapalım. Şöyle biraz da bundan koyayım. Zeytinlerden ne almamız lazım? Çek çekirdeksiz abi.
En hafifi. Çekirdek yok.
Diğerlerinde çekirdek var. Bir sucuklu yumurta alayım.
Yukarıdaki ne ya?
Aa, pastırmalı, pastırmalı.
Pastırma ay.
Pastırmalıyı da koyalım. Daha hiçbir şey yok bence, daha koyarız.
Kızartma yok mu?
Patlıcan alayım mı?
Karışığını al ya aynı grama ya.
Hadi karışık alayım, sosisli yerinden. E, tabakta yer kalmadı. Yerleşimi mi yanlış yaptık?
Ya üste devam et. <laughs>
Şöyle ekmeğe sürmeye bir acı sos bırakayım.
Tereyağsız kahvaltı kahvaltı değildir ha.
Hadi bir de tereyağı atalım o zaman. Tereyağı yukarıda mı?
Paketli oğlum.
Aha, göremedik. Bir bal tereyağı yaparız. Hamur işlerini de buradan almayayım çünkü börek kestireceğim abi. Bu tezgahtan da istediğinizi ekletebiliyorsunuz. Güzel bir kıymalı da börek kestireyim kendime. Abi buna bakabilir miyiz? Ne kadar geldi?
Tabii. üç yüz altmış gram, iki yüz on altı lira.
iki yüz on altı lira üç yüz altmış gram. Bunu beş yüz grama tamamlar mısın? Ben üç yüz liralık bir tabak yapacağım. Kıymalı börekle bana bir üç yüz liraya tamamla tabağımı.
Tabii.
Daha hala olmadı mı üç yüz abi? Şimdi oldu mu?
Oldu şimdi. Buyurun.
Oldu mu abi üç yüz liralık?
Afiyet olsun. Oldu.
beş yüz gram değil mi bu? üç yüz lira ödedim, bunu alabiliyoruz.
beş yüz gram. Evet efendim.
Vallahi çok iyi. Bak böreğini yiyorsun, yumurtanın her şeyini alıp yiyebiliyorsun. Abi sen bir de bana bir duble bir çay gönder. Ben oturup yiyeyim abi.
Tabii ki.
Sağ olasın abi, elinize sağlık.
Afiyetler olsun.
İlk çaydan sonrası da sınırsız ve ücretsizmiş. Yani ilk bardağı ödüyorsun. Böyle dublesi otuz beş, fincan yirmi beş. Bunu ödedikten sonra bittikçe gidiyorsun alıyorsun. Hiçbir ücret ödemiyorsun.
O zaman niye fiyat farkı var ki ilkinden sonraki sınırsız ve ücretsiz?
İşte arada enerji farkı var. Mesela bunda onunla iki kere kalkacaksın, bununla bir kere kalkıyorsun.
Ya o... <laughs> Bence on lira cebimde çok daha enerjik olurum.
O zaman sen kalk ya. Ben hayatta mesela kahvaltıda en sevmediğim şey kalkıp masadan çay almak. Ben evde bile masayı nereye koydum biliyor musun? Ocak buraya. Masayı buraya koydum. Sadece dönerek buradan çaydanlığı alıp çay doldurabiliyorum kendime. Hiç kalkmıyorum. Çay o kadar değerli yani. Gerçekten iç harcı çok lezzetli bak.
Afiyet olsun.
Bugün tam yemek havası zaten. <laughs> Aylardır özlemişiz serinliği.
Ekmek almadın sen.
Ekmek yemek istemedim abi.
Ekmek kiloya dahil mi ama acaba?
O da bir şeylerde muallak kalsın. Gelenlere sürpriz olsun mesela. Her şeyi de vermeyelim. Bir önümdekinden görmüşüm abi. Tabağa koymadılar. Ekmek burada duruyordu. Bence o yüzden ücretsiz.
Kahvaltıya ara verip gidip bilgiyi öğrenmek zor geldi değil mi?
Ya ben diyorum ki kahvaltıda kalkıp çay almak istemiyorum. Sen gidiyorsun ekmeğin fiyatını öğren. Pastırmalı yumurta.
Allah.
İyi tabak yaptım. Harbiden iyi tabak yaptım. Köy peyniri. Çekirdeksiz zeytin. Şöyle bir karışık kızartma. Hmm.
<laughs>
Bir de patlıcanlı olma. Ama ağzımdakiler bitsin, bunu öyle atayım. <laughs> Şu bilgiyi de verelim. Buranın üç şubesi var abi Yalova'da. Kahvaltı konsepti sadece burada var. Girişte caddenin ismini söylemiştim. Yani diğer şubelere gidip bir de yanlış yönlendirmeyelim. Sen ekmek fiyatını vermeye çalışıyorsun ya, asıl bu bilgi daha önemli.
Caddenin ismi ne?
Bir şey üsteldi ya. Bir Rahmi de olmayabilir.
Rahmi, Rahmi. Rahmi dedin anonsta, o zaman hepten yanlış.
Hayır hayır, ilk söylediğim doğru. Ama yine bir siz geri sarıp öyle kontrol edin. Çünkü oraya geldim bize etkileşim artıyor ya, bize de faydalı oluyor.
İleri geri yapınca daha mı iyi?
Tabii orayı yeniden izlemiş oluyorsun ya.
E karışık yap bölümleri.
Aynen, izleyen de zaten öyle yap diyordu. İstiyorsan bir bölüm öyle yapalım, bakın izlenmeler nasıl düşüyor. İnsanları kandırmaya çalışma. Ben sadece bilgi alsınlar diye geri dönsün dedim.
Bir etkileşim için caddenin ismini vermedim be, geri sarın diyorsun. Kim kimi kandı?
Vallahi hatırlamadım ya.
Abi bu caddenin ismi ne? Abi de bilmiyor. Rahmi.
Tamam, Rahmi'ymiş, geri sarmayın. Buraya kadar geri sarmadıysanız <laughs> daha istediğiniz yere sarabilirsiniz.
Tekrar ileri sar. <laughs>
Zaten biz de kahvaltıyla başladık güne abi. Hatta buradan da videonun en başına da sarabilirsiniz. Çünkü biz güne kahvaltıyla başladık. Ama bunu siz muhtemelen dördüncü mekan olarak izliyorsunuz. Sebebi de kahvaltılarda reytingler yerlerde.
Kurşunlu videosu yalan oldu yani.
Kahvaltı kurgu.
Kahvaltıyı başa koyduk. Çok umutlu olduğumuz bir bölümdü. Ama izlenmeler yerlerde sürüldü. Niyeyse kahvaltıyla çorba izlenmiyor. Herhalde genele hitap etmiyor abi.
Bir de kahvaltı işte be.
Yani Yalova'da yaşayan biri izledi. Zaten kahvaltıyı evde yapacağım diyor. Bakıyor kahvaltı hadi geç diyor. Videoyu kapatıyor herhalde.
Olabilir.
Güzel abi, üç yüz lira börek, yumurta, peynir, zeytin, meze her şeyi yedik.
Evet abi.
Aha, tereyağı balda yapacağım. Ben onları da yapayım o zaman, sıradaki durakta görüşürüz. Yalova'ya gelip de Metin abiye bir çaya çorbaya uğramadan dönmem olmazdı. E uğramışken de size niye göstermeyeyim dedim. Hazır da tam Birecik balcanın mevsimi, gidelim pişirelim. Hafif de olsa bir şeyler daha atıştıralım. Oh bak bir güzel de terletilmiş. Balcanlar Birecik'ten geliyor ki tam da mevsimi. Çok güzel bir balcan dürüm yapacağım, abi gelsin.
Evet, başlıyor şimdi klişeler silsilesi.
Şöyle ortadan böleceksin abi.
Var mı balcanı soymak için özel bir tekniğin?
Abi iyi balcanın tekniğe ihtiyacı yok, gördün mü? <laughs> Kendi soyuluyor zaten. Balcanın özelliği bu abi. Bak hiçbir şey...
Ben beceremiyorum şu operasyonu, biliyor musun?
Bak sen de becerirsin abi. İyi bir balcan kebabı güzelce terletilmişse herkes becerir yani. Gördün mü?
Ver tuzlu, tuzla ver bana. Allah döküldü bile.
Bak çatalsız elle bile geliyor yani. Bu kadar basit abi. Bunu önce şöyle yayacaksın güzel. Tamam mı?
Tamam.
Sonra iki, iki şiş balcana bir tane kıyma, sade kıyma söyleyeceksin. Bunu da bir güzel atacaksın ortasına. Çiğ baş soğan olacak.
Olmazsa olmaz.
Olmazsa olmaz abi. Şundan da kıracaksın.
Onu sevmiyorsun ya. Yap, yapma, yapma.
Bunu, bunu ben atmıyorum ama atılıyor abi. Bu da olmazsa olmazı ama ben koymuyorum.
Bir dakika. Metin abi Urfa'dan balcan getirmiş, isot getirmemiş mi?
Ayıp ettin şimdi.
Heh, ah saklıymış. Ben de sana hinlik.
Bakalım bak kaç, dört başlı. Metin abi dört başlı olunca erkek mi dişi mi oluyordu?
Ona kim öyle kulp taktı?
E öyle diyorlar.
Biz cinsiyetçiliğe karşıyız kardeşim.
Kulp mu taktılar? Kulp, kulp mu diyor? Yok mu öyle bir şey? Vallahi bana öyle söylediler abi.
Biz bu cinsiyetçilik yok bizde. Biz yeriz.
Allah Allah. Tamam abi şöyle isotunu da vereceğim. E abi balcan tuzu sever. Tuzsuz olmaz. Şöyle biraz da tuzunu atacaksın abi. Oh. Ah şuradan sarayım. Al sana balcan dürüm hazır abi.
Yarısını döktün alttan.
Bilerek döktüm. Onu da atacağım direkt.
Sen Birecik'e gittin. Nedir patlıcanın tam olarak olayı be?
Topraktan abi nasıl şeftali Bursa? Başka yerde şeftali oluyor mu? Bilgi yok, tat farkı var. Başka patlıcan bu tadı vermiyor. Bu et gibi, et, et.
Kardeşim.
iki üç ay Eylül'e kadar değil mi abi? Eylül, Ekim. Eylül dedi mi Eylül dedim biter. Ondan sonra normal balcan yersin abi.
Temmuz'un on beşinde başlayıp Eylül'e kadar patlıcanlı kebap mı yememiz lazım? Sonra yemiyorum bak. Diğer dokuz ay yemiyorum.
Ben olsam yemem ama çok canım çekti. Yine ne yapacaksın? Yiyeceksin yani. Ne kadar abi? Ba- porsiyon balcan. Porsiyonda beş yüz elli abi balcan.
Kıyma dahil mi?
Değil abi, o ayrı.
Ha.
Dahil değil mi abi? Firmayı da batırmayalım yani.
<laughs>
Mezeler ikram. Bak bu en güzel meze budur abi.
Dünyanın en güzel mezesi. Yani kebabın yanında.
Oh, ben bugün ne yedim ya? Ben sana da yapayım, ondan sonra da kapatalım videoyu.
<laughs> Olur.
Olur mu? O zaman bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz diyoruz. Yalova'da harika bir gün geçirdik. Güzel de bir final yaptık abi. Başladığımız gibi bitirelim. Atamızın benim memleketimdir dediği Yalova'dan lezzetli, güzel, keyifli bir gün geçirdik. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Haftaya pazar on birde yine burada görüşmek üzere. Bay bay.